Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Journey'in üçüncü bölümündeyiz. En son çok fena şeyler oldu. Canavar bizi yiyirdi. Kurdelemiz minnacık oldu. Bakalım ne olacak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu unutmadan hemen söyleyeyim. Bu videoların hepsi yayınlardan çekiliyor. Eğer yayınlar canlı olarak bize katılmak isterseniz Twitch T V slash ranakkl ve diğer bütün önemli linkler açıklama kısmında bulunuyor. Oraya bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın. Öpülüyorsunuz. Abone olmayı da unutmayın. Tamam. Silan. Aynen. Re- resume. Başlayalım bakalım. Ay ay. Kalk bacım. Bizim kardeş ne oldu? Oradan geçemiyoruz. Ben şimdi buradan ilerlemem mi gerekiyor? Ben kardeşime gidiyordum en son. Ama o görün görüşte yok. Görüş açımda yok yani. <laughs> Kardeş cici. <laughs> Kardeş cici değildir herhalde ya. Bir şuradan bakabilsem. O şey nerede acaba şu an? Ya kurdalem gitti ya. Kurdelem gitti. Kurdelemin yarısını yok etti ya. Buralar gizlenmek için sanırım. Bak ses gerildi yine. Neyse ilerliyorum ben. Hani o canavardan nasıl kaçacağımı anlamadım ben daha. Kurdelemin yarısını götürmeyeydi iyiydi. Yayın saatini söyle belki gelirler. Aynen saat yayınlarımız saat dokuzda başlıyor efendim. İnternet problemi olmadığı müddetçe yayınlarımız var. Teşekkürler Keremciğim. Cennet çok okumamı istiyor. Önceki bölümde okumadım diye laf etti bir sürü. YouTube'daki izleyenler eğer yayınlara gelmiyorsa size e, üzülüyorum diyor. Yazık diyor. Biz burada canlı olarak diyor katılıyoruz diyor Cennet. Tamam. Okudum. Haklı diyor ama. Yayınlara gelmiyorsanız ayıp size. Ben kardeşim istiyorum ya. Ya da ikizim artık her neyse. Ya da yoldaşım yani. Bu yolculukta bana bir yoldaş. <gasps> Ben buradan hızlı hızlı insem ölmez miyim ki? E geliyor bu. Vallahi Allah kerim bismillah. Görme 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 görme.
Ee, uf. Bariyer. Nice. Anne ben kardeş istiyorum. <laughs> Yazık kafana YouTube. Gelin artık, ayıp değil mi Kerem? Değil mi? Bak bir şeye bakıyoruz beraber. Yine dağa bakıyoruz. O dağın içinde miyiz peki şu an, yoksa o dağa gidiyor muyuz hala? Anne. Anne yeter. <laughs> Yeter artık, doğru düzgün anlat ne olursun şu hikayeyi. Bunlar ölü gibi sanki. Sanki ölü, hani mezarlık gibi aşağısı. Şehirde kumların altına gömülüyor. Şehrin ışıkları sönmüştü en son. Şehire bir felaket gibi bir şey gelmişti. Şehrin şehir de şeyin altında kalıyor. Kumun altında kalıyor. Ölmüşler. Ve sonra bir yıldız düşüyor. O da biziz. Bence. Yani kardeşim de olabilir tabii. Az önce biz bir, bir ölüp dokuz diriliyoruz. <laughs> Ayda. <laughs> Cennet. Hmm, bak ben şunu anladım şimdi. Şunlardan sadece bir tane bulabildik ya. Dört tane varmış bu bölümde aslında, geçtiğimiz bölümde. Hmm, tamam anladım. Bariyer bizi kurtardı. Ölüyorduk az da. Ben şimdi burada uçacağım. Boşu boşuna kullanacağım. O yüzden kullanmak istemiyorum. Heh. Tamam. Bitti. Bitti. Şu neredeyiz? Hmm, yukarıya mı çıkacağız? Sanırım. Tek mantıklı açıklaması o. Şu solda bir giriş var. Bana kurdele lazım. Kurdelem çok az şu an. Uçamıyorum yani. Yarısını aldı götürdü canavar. Burada ne var? Düşmüş bir şeyler var. Düşmüş yapılar var. Kurdele için şey arıyorum aslında. Etrafta ışık arıyorum ama yok. Bu oyunu oynamadık canım. Bu oyunu nereye oynayalım?
Ha, kapı mı? Hmm. Yok, kapı değil. Hikaye. E biziz sanki o. Yine. <laughs> Cennet. Kesin sonunda ağlayacağız hü. Vallahi ağlayabiliriz, bilmiyorum. Daha henüz anlayamadım. Ha. Aa kardeş. Tamam, bir dakika dur dur. Dur, şurada bir şey var mı? Yok. Ha, şurada var. Tada. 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 Çok güzel değil mi ama uçuş efektleri falan? Bu seferki hikaye neymiş? Biz iki kişi geldik falan. Ha, şeyler geldi. Ah, ne, ahtapot değil, ne deniyor? Deniz anası gibi. Uy. Hmm. Beni alsana. Beni neden almıyorsun? Şurada bir şey var. Müzikler çok güzelmiş be. Aynı rhyme gibi. Ya yanlışlıkla kullandım onu. Neyse, bir şey olmaz. Tamamladı bu. Şimdi ahtapotların başına geri döneceğim.
Şu bir de şey sesi geliyor. Ee, şey e, nedir ona ya? Bir kuş türü var ya, bir kuş türü. Onun sesi geliyor. Dur ben oraya daha gelmedim ya. Neyse. Buradakini aldık mı? Aldık demek. Neyse önemli değil. Oo kocaman. Beni de al götür. Oh. Şu ortada var bak. Dur dur in aşağı. Çok güzel be. Ahtapot değil. <laughs> Evet, ahtapot değil de. Bak onun şeyi hala kısa. Bir şeyden çıkmaktan bahsediyor. Büyük bilet ejderi. <laughs> Büyük bilet ejderi. Gel. Bir çok gerçek oyuncu gibi hareket ediyor. Ben ona çok ilginç yani. Gerçek oyuncu olması için bir sebep yok ama çok ilginç. Gerçek oyuncu gibi hareket ediyor olması. Çok güzel olmuş yani. Şeyi neyi bilmiyorum. Burada kaçırdığım şeyler var mı? Hani o bize kurdale veren var ya. O da geliyor bak. Bir piramitten aşağı iniyorsun. İniyoruz. Bize neden peler, peleriniz bir hikayesi var mı? İşte anlamaya çalışıyoruz hikayeyi. Çölde başladık. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Şuralara bir bakacağım. O beyaz kurdelemi uzatan zımbırıklardan var mı diye. Sanırım yok.
Saadet ablamızın kafası güzel gibi. Her şey bize doğru geliyor. Yine bir şey öğreneceğiz herhalde. Ha yo, bu sefer gitmedik. Bu sefer etrafımız onlarda örtü, onlarla örtülü. Hikaye. Bir kurdelelerle beraber yukarı çıktık. Ondan sonra arkadaşımız oldu. Arkadaşımızla beraber bir binanın etrafından yukarı çıktık. Sonra aşağı indik bayağı bir beraber. Ondan sonra e, böyle yüz- şey su sarmaşığından yukarı çıkar gibi beraber yukarı çıktık. Şimdi az önce de kurdelelerle çıktık ve bir yere geldik. Yorgun görünüyoruz, yere düşmüşüz gibi. Ve yukarı dağa bakıyoruz. Bir dakika, bize doğru esen bir rüzgar var sanki, zorlanacağız gibi anladım. Annemiz niye dev? Annemiz mi onu bile bilmiyoruz ama. <laughs> Cennet ya, öyle yapma. Anne. Deliyim ben. Anne. Amacımızı bize neden söylemiyorsan? Annemiz ölü falan mı yani, işte o kadın artık. Kadın mı onu da bilmiyorum ya, o figür. Can be God. Yeah, yani olabilir. Tanrısal varlık olarak olabilir. Ben anne diye şey yaptım. Anne daha güzel oldu oraya. Senin kurdele çok şey yapmıyor herhalde seni. Onun kurdelesi bitmiyor. Böyle şey mi olur ya? Az bana yardım et. Alo. Uçamıyorum ben. Şşt. Ayıp ayıp. Ayıp. Mother. Mother. İşte kurdelemi tamamlayalım. Gel yanıma gel. Hmm, zorlanmamızın sebebi soğuk olması mı? Alo. Kurdelerimizi tamamlayalım. Gelir misin? Hani ben sana yapıyorum ya, sen de bana yapsan keşke. Senin kurdelelerini tamamlayan benim. Bir de uçup gidiyorsun. Ayıp. Ayıp. Bak bak, yine bir şeyler uçuyor. Kırmızı kırmızı. <gasps> Yine geldi bu.
Hile açmış değil mi? Aa. Şey oldu. Pelerin bir yandı ama sonra söndü. Biz hacklendik. Anneler God. Tövbe tövbe. Bak arttırıyoruz ya. Uçamıyoruz yok. Bu canavarları çekiyor sanırım beraber olmamız. Çok yakın durmayalım o zaman. Alo. Geldiğim bütün yolu geri döneceksen ben ne anladım bundan? Şuna dön, şuna dön, şuna dön. Heh. Kız gel buraya gel, bir şeye tutun, bir şeye. Gel hadi gel. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şunun önüne, şunun önüne, şunun önüne. Heh. Bizimki gelemedi ki. Rüzgar var, fırtına var da bizimki gelemedi bir türlü. Ha geliyor, tamam geliyor. Kardeşim gel. Şunun arkasına gidelim biz. Geliyor mu? Ha gel. Önüne geç ya da arkasına geç, bir şeyine geç. Ha arkası da işe yarıyormuş bu arada herhalde. Ha arkası da koruyor, okey. Tamam. Güzel. Onu oynayan adam çocuk olabilir. Ya birisi oynamıyor herhalde. Bot olduğunu düşünüyorum. Şurada beklesem kurtulmaz mıyım? Gelsene lo. Gel hadi gel. Havada yakalanıyormuşum, ne gülerim ki.
Oğlum gitmesene bir. Aa, oraya gizlendi. Saklanıyor bak. Neden saklandığını anladım. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam. Hürmetler. Ben yokum. Ben kimim ki? Ben yokum. Evet, ben yani bot bot gibi dav bot gibi davranmıyor ama bot herhalde. Yani başka bir anlamı yok. Bak şeyleri deniyor falan. Şunlara basmayı deniyor. Gerçek insan gibi yani. Ben anlamadım. <laughs> Kimse var mı? <laughs> Cennet. Yok. Ben burada yoğum. Aa bu. Ha buraya. Yo. Ha buraya. Anlamadım. Gelebilecek misin annem sen buraya? Allah, ben de düştüm. Heh, gel. Yeterince kanadım yok. Ben anlamadım niye gelemiyor. Onu beklemem lazım mı? Değil herhalde ya. Tamam, herhalde gidebilir ki. Hala oraya çıkmaya çalışıyor. Bu gerçekten oyuncu ya. Yani bot bot olamaz. Bu nasıl bir bot? Böyle bot olmaz. <laughs> X hoş geldin. Yani oyuncu gibi davranmıyor mu arkadaş? Ben anlamadım. Ayıp değil mi? Ne bakıyorsun zaten?
Oo, dondu. Ben şimdiden izledim iki bölümü. Of, helal sana. İşte moderatör gibi moderatörler ya. Benim moderatörlerim. Bayağı zorlanıyoruz ha. İban'ımı biliyorsun. <laughs> Rana abla baktı, ben de gördüm. Ayıp. Gel gel. Of. Bayağı sert esiyor, esiyor bazen. Aha, geldi yine bu. Yo yo. Öldüm. Ne yapmam gerekiyordu? Oranın içine saklansaydım yetecek miydi? Çöllerde tanıyorum, kutuptayım, üşüyorum. Hayır, ne yapmam gerekiyordu orada? Uyumlu teşekkür ederim Saadet. YouTube isimlerini de güzel ayarla ha. <laughs> Sana inanıyorum. Ne yapmam gerekliydi? Hani orada nasıl kaçabilirdim, beni parçalamasını engelleyebilirdim? Geberdim. Yok, gebermedim de bir hırpalandım yani. Bak bak. Ba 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 ba. Orada yine bir şeyleri yok etti o. Tamam İrem. Arkadaşlar. <laughs> YouTube yorumlarını okumaz mıyım? Tabii ki de okuyorum. Arkadaşlar bu bölümde sonuna böyle gelelim. Buradan devam ederiz yine. İlginç şeyler oluyor. Ben daha henüz tam böyle kavrayamadım. Yine zamanla kavrayacağız gibi. <laughs> İz-, bu, e, vi-, videoların yayınlardan çıktığını unutmazsanız sevinirim. Yayınlara ve geri kalan bütün önemli linklere açıklama kısmındaki, e, açıklamadan, e, ulaşabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.